En iyi bilim kurgu oyunları çeşit çeşittir. Ne de olsa gelecek haftanın bu aşamada nasıl gelişeceğini gerçekten kim bilebilir? Ya da dünyanın bundan yüzyıllar sonra nasıl görüneceğini. Bizi zamanda geriye götüren bilim kurgu oyunlarını henüz saymadım bile. Genişleyen RPG'lerden hikaye üreten koloni simülasyonlarına bu evrendeki ve ötesindeki en iyi bilim kurgu oyunlarını keşfetmek için bizimle bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? 10. sırada Detroit Become Human. Geliştirici Quantic Dream, yakın gelecekte ev androidlerinin isyanı ile ilgili bir hikayede daha önceki oyunlarında olduğu gibi seçimlere dayalı oynanışı kullanıyor. Detroit Become Human hem oyunun sonu hem de karakterlerin birbirleri arasındaki ilişkileri açısından olduğu kadar aynı zamanda yüzlerce görünüşte küçük kararlarla ilgili çok sayıda olası sonucuyla da etkileyici. Oyuncu kadrosuyla size etkileşimli bir film oynama hissi verecek muhteşem bir oyun. 9. sırada No Man's Sky. No Man's Sky'ın çekiciliği oldukça kolay açıklanabilir. Saf özgürlük. Usulüne uygun olarak oluşturulmuş gezegeniyle her zaman keşfedilecek yeni bir şeyler vardır ve çok sayıda zanaat seçeneği, cevherleri ve et yiyen bitkileri toplamak ve rafine etmek için daha önce hiç kimsenin gitmediği yerlere cesaretle gitmenizi sağlayacaktır. Oyunu oynamadıysanız şimdi bunu yapmanın en iyi zamanı. Çünkü son büyük güncellemeler No Man's Sky'ı lansmanından çok daha ilgi çekici bir şeye dönüştürdü. Ve şimdi hem rahatlama hem de birkaç güzel ekran görüntüsü alıp yerel faunalarla vahşi savaşlara girme ihtiyacınızı fazlasıyla karşılıyor. 8. sırada nier:automata. İnsanlığın ihtişamı için bir vekalet savaşı veren robotlardan daha fazla bilim kurgu olamaz. Ancak nier:automata bundan daha derin bir hikayeye sahip. Detroit Become Human ile benzer konuları benzer miktarda dramayla ama biraz daha derinlemesine tartışan bir oyun arıyorsanız, zorlu aksiyon ve kurşun cehennemi savaşlarından hoşlanıyorsanız nier:automata tam size göre. Anime görünüşünün sizi yanıltmasına izin vermeyin. Bu oyun ahlak ve özerklik konularını tümü harika bir aksiyon başlığı paketi içinde büyük bir özenle işliyor. 7. sırada Prey. Bilim kurgu insan ırkının gidişatını değiştirecek alternatif zaman çizelgeleri olmasa bilim kurgu olmazdı. Prey'de John F. Kennedy'nin başarısız suikasti uzay araştırmalarını hızlandırarak yeni keşfedilen bir uzaylı ırkı olan Typhoon'u incelemek için inşa edilmiş galaksiler arası bir araştırma istasyonu olan Talos 1'in kurulmasına yol açar. Sayısız örneğin gösterdiği gibi potansiyel olarak ölümcül uzaylıları uzayda tek başına araştırmak genellikle gerçekten kötü bir fikirdir. Ancak Prey diğer FPS oyunlarından daha fazlasını içinde barındırıyor. Onu bu kadar ilginç kılan şey, iyi bilinen bir konuya düşünceli bir yaklaşımla farklı ama bir o kadar da aynı derecede çarpıcı sonuçlara yol açabilecek ahlaki seçimler yapmanızı istemesidir. Arkane'in Dishonored hayranları muhtemelen ne tür bir hikaye anlatımı bekleyeceklerini biliyorlar. Hem ürpertici hem de şaşırtıcı bir şey arıyorsanız Prey bunları fazlasıyla karşılar.
6. sırada Star Wars Jedi Fallen Order. Bilim kurgu oyunları listesi türün unutulmaz serilerinden biri olmadan olmazdı herhalde. Pek çok Star Wars oyunu olmasına ve birçoğunun kendilerince iyi yaptığı bir şeyler olmasına rağmen Knights of the Old Republic mesela, listemiz için fazla yaşlılar. Star Wars Jedi Fallen Order, dipdiri görünümü ve Dark Souls tarzı dövüş sistemiyle son derece modern. Jedi olmak hiç bu kadar akıcı ve tatmin edici hissettirmemişti. Hikayesi de yıllarca Star Wars'a dair ne varsa yalayıp yutmuş olsanız bile sizi memnun edecektir. 5. sırada Portal 2. Bazı fikirler sadece oyunlar için mükemmeldir ve Portal 2'nin ışınlanma silahının test tesisi çok sayıda zorlu bulmaca için mükemmeldi. Valve'ın ortaya çıkardığı çeşitlilik hala şaşırtıcı ve o zamandan beri oyun topluluğu Portal 2'ye ek seviyeler ve hayran oyunları şeklinde çok fazla değer kattı. Portal 2 aynı zamanda harika bir seslendirmeyle kotarılmış, gerçekten eğlenceli bir hikayeye sahip birkaç bulmaca oyunundan biridir. Basitçe söylemek gerekirse Portal silahı artık hafızalara kazındı ve pop kültürü tarihinin bir parçası haline geldi. 4. sırada Outer Wilds. Oyunlar seyahat, keşif ve sırları ortaya çıkarmakla ilgilidir. Outer Wilds gibi baş döndürücü keşif hissini yakalayan bir oyun çok nadir bulunur. Küçük güneş sisteminizdeki eski bir uygarlığın tarihini ortaya çıkarmak için dışarı çıkıyorsunuz. Çünkü bildiğiniz her şeyi kesin bir kıyametten kurtarmanın tek yolu üzerinde çalıştıkları gizemleri çözmek. Bu çok stresli gelebilir. Ancak geride bıraktığınız mesajların peşinde bir mağarada sürünürseniz veya bir kamp ateşinin yanında yalnız başına eski bir kaşifle tanışırsanız garip bir sükunet oluşur. İronik bir şekilde bazen tam olarak Outer Wilds'ın onaylamadığı şeye ihtiyacınız var. Sabır. Bazı yollar ancak gezegenlerin ve onların dikkatlice düşünülmüş fiziğinin işlerini yapmasına izin vermeye istekliyseniz bulunabilir. Ve bazen yolculuk yalnızlaşabilir. Şaşırtıcı bir şekilde bir ipucu bulduğunuzda ve atalarınız için avlanma aniden tekrar umut verici göründüğünde bunun getirisi daha da büyük oluyor. 3. sırada Bioshock. Bioshock, alternatif bir zaman çizelgesine sahip bilim kurgu oyunları arasında bir klasik. Bu kez uzaya değil, Rapture'ı keşfetmek için derin sulara iniyorsunuz. Kendi kendini yiyen bir şehir. Seri, mutasyona uğramış uyuşturucu bağımlılarıyla yapılan savaşlardan, nişancı türünün en iyileri arasında yer alan, sürekli karanlık, şaşırtıcı hikayesine kadar heyecan verici. Daha önce veya o zamandan beri hiç kimse felsefe ve korkunun bu kadar ilgi çekici bir karışımını yapmamıştı. İkinci sırada Half-Life 2. Half-Life 2'nin biraz eskidiğini kabul etmekte fayda var. Ancak yalnızca görsel açıdan bakarsanız tabii. Henüz oynamadıysanız bu FPS oyununu oynadığınızda bu listedeki diğer oyunları harika yapan birçok özelliğin Half-Life serisinden kaynaklandığını anlayacaksınız. O zamanlar grafik başarının zirvesiydi. Hala harika çevresel hikaye anlatımıyla öne çıkıyor ve şimdiye kadar denenmiş ve test edilmiş uzaylı istilası hikayesini ilgi çekici bir şekilde anlatıyor. Zamanına göre bir oyun için size çok fazla özgürlük verdiğini belirtmek lazım.
Basitçe söylemek gerekirse harika nişancı oyunlarını seviyorsanız ve kökenleri hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız veya hala geçerliliğini koruyan en iyi oyunlardan birini oynamak istiyorsanız Half-Life 2 oynayın. Ve birinci sırada Mass Effect. Aradan geçen 10 küsür yıla rağmen Komutan Shepard ve ekibinin destanı hala piyasadaki en iyi ve en sürükleyici bilim kurgu RPG'lerinden biri. Ve üçlemeyi geliştirilmiş görseller ve iyileştirmelerle geri getiren Mass Effect Legendary Edition ile Shepard'ın uzay macerasını ilk kez veya yeniden deneyimlemenin şimdi tam zamanı. Star Trek'in ruhuyla dolu, sıkı sıkıya bağlı bir ekip siyasi gerilimleri çözmek için uzaya çıkıyor ve sonunda uzaylı bir tehditle karşılaşıyor. Mass Effect uzayda destansı çatışmalar içeriyor ancak harika senaryosu sayesinde karakterlerini daha da ön plana çıkarıyor. En sevdiğiniz kişiyi tanımak ve onlarla aşk yaşamak en az aksiyon kadar önemli hale geldi. Kötülükle savaşmak ve uzaylılarla öpüşmek. Bunu kim sevmez ki? Mass Effect serisi kesinlikle en iyi hikayeye sahip bilim kurgu oyunlarının başında geliyor. Ve sen bir bilim kurgu sever olarak hala oynamadıysan yazık kafana. Bizden şimdilik bu kadar. Peki siz bu oyunlardan kaçını oynadınız? Veya listeye almadığımız için sinirlendiğiniz bir oyun var mı? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.